Sen gel dedi Hüseyin, gel bakalım. Beraber çekelim. Gel. Gel.
Evet arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz 6600 kilometre RM5 ile yaptıktan sonra memleketim Turgutlu'ya geldim. Memleketim Turgutlu'da ben bu gezideyken Volta'nın servis bayiliğini de çok sevgili eski dostum Aydın Arçelik Bayi Gönül Alı Volta bayiliğini de Turgutlu'da almış. Ben bunun da memnuniyetini yaşıyorum çünkü çok uzun zamandır tanıdığım çok eski bir dostum. Hatta tabelalar bile yeni takılıyor, Volta'nın tabelaları. Ben de hem motoru bir göstermek hem de Aydın'la ziyarette bulunmak için Arçelik Gönül Alı'ya geldim. Burada motora karşı inanılmaz bir ilgiyle karşılaştık. Bu motor Turgutlu'da merakla bekleniyor. Bir de benim memleketim, böyle bir 6600 kilometre tur yaptık. Herkesi tanıyoruz. Görmek isteyen arkadaşlar da geldi. Burada onlarla böyle bir söyleşi yapma fırsatı bulduk. Aydın'ın bu bayiliği almış olmasından dolayı mutluyum. Yani nasıl bu serüven gelişti böyle Volta'nın?
İlk önce seni tebrik ediyorum. Gerçekten hani bir Türk olarak Türkiye tanıtımı ve artı Volta motorun tanıtımı için gösterdiğin başarıdan dolayı seni tebrik ve takdir ediyoruz. Bu birincisi.
Teşekkür ederim.
İkincisi, senin turundan önce zaten biz bu Volta motorla ilgili gerekli araştırmalar yaptık. Türk mühendisinin, Türk gücünün, Türk çalışmanın ne demek olduğunu motorda daha önceden zaten biz detaylı olarak hem kendim hem de çalışan arkadaşlarım detayında bilgi olarak bilgimiz vardı. Biz araştırma içerisindeydik. Tabii şu anda motora aşırı bir talep olması, motorun bize sayı olarak az gelmesini sağlıyor. Biz de dört gözle bekliyoruz. Artı senin de bu 6600 kilometrede gösterdiğin performans, artı bu tecrübeler bize yolumuzu daha da açtı. İnşallah bu işbirliği doğrultusunda daha da güzel satış adetlerine ulaşırız. Tekrar söylediğim gibi seni tebrik ve takdir ediyoruz.
Teşekkür ederim bu duygu ve düşünceleri için. Yani dediğimiz gibi ben sorunsuz bir şekilde 6600 kilometreyi Volta RM5 ile tamamladım. Burada Volta'nın diğer modelleri de var. Bütün modellerinin hepsini burada satışını yapacak. RM5'te bildiğim kadarıyla üretimde şu an kısa sürede bayilere geleceği şeklinde bilgi aldım. Tam yani yetkililerden aldığım bilgi bu yönde. Turgutlu'ya da bu motorlar geldiği zaman Turgutlu'da böyle sıfırları ile ilgili bir daha böyle ben görmek istiyorum. Çünkü benim motor artık eskidi biliyorsunuz. Fabrikadan 1070 kilometrede aldık. Şimdi motorumuz kaç kilometrede oldu? 7663. Yani 6600'ü tamamlamamada 7 kilometre kalmış bu arada. Tam 6600 değil.
Tebrik ediyoruz.
Evet. Daha güzel şeyler olacağına inanıyorum ben. Bayiliğinden dolayı da hayırlı olmasını diliyorum kardeşime. Bununla ilgili videolarımız artarak devam edecek. Teşekkür ederim.
İş çıkışında salona geldik böyle.
Gelin şöyle hep beraber fotoğraf çekelim. Bırak Hüseyin abi, bırak. Hasan bizi bir fotoğraf çek bakalım.